Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi iki günlerden çarşamba arkadaşlar, sizin için çekiyorum. E C A citius Premix kombimizin iç tasarımı, iç dizaynı güncel olarak arkadaşlar, daha önce çektim mi bilmiyorum. Şöyle kombimizin iç tasarımı, iç dizaynı. Kombimizin kazanı yuvarlak olan arkadaşlar, üzerinde yapışık fan. Şöyle fanımız var. Şöyle arkadaşlar kazanımız, yoğuşma sifonumuz beyaz olan. Üç yollu vanamızın e, motoru arkadaşlar, şöyle pompamız emas. Kom, kombimizin içi arkadaşlar sert plastikten, kompozitten oluşmaktır. Yani iç dizaynı e, tamamen plastik sert kompozitten oluşmadır. Bilginiz olsun. Tam ortada gaz valfimiz var. Şurası e, siyah olan yer üç yollu. üç yolun üstünde üç yollu motorumuz var. Pompamız. Kırmızı genleşme tankımız arkadaşlar. Şöyle kaç litre olduğunu görmeniz için. Dediğim gibi fanımız şöyle, kazanımız orada. Birazdan montajımızı da çekeceğiz. Arkada plaka eşanjörümüz var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Biz servis değiliz ama sizin için, görmeniz için çekiyorum. Şöyle kırmızı olan emniyet ventili, fazla su bastığımızda aşağı hortumdan giden, şöyle gırtlak hortumdan arkadaşlar su bırakıyor fazladan, fazla suyu. Dediğim gibi tam ortada gaz valfimiz var. Kazanımız, genleşme tankımız. E C A citius Premix'in iç tasarımı, iç dizaynı böyle arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz arkadaşlar. İyi günler diliyorum.